International Exam Centre, uluslararası sınavlarda çözüm ortağınız. International Exam Centre, her yaştan öğrenciye amaçları doğrultusunda sınav yapan tam yetkili bir sınav merkezidir. International Exam Centre, uluslararası sınav merkezlerini denetleyen ALTE ve Quality English tarafından onaylı olması sayesinde uluslararası arenadaki diğer sınav merkezleriyle eşdeğer kalitede bir hizmet sunmaktadır. Sınavlarımızın CEFR kriterlerine göre hazırlanmış olması ve akredite edilmesi sayesinde öğrencilerimiz global dil ölçeğindeki yerlerini görebilir ve gereken karşılaştırmaları yapabilirler. Sınavlarımız dil ediniminde dört temel beceri olan listening, reading, writing ve speaking becerilerini ölçmektedir. IEC ESOL sınavları Very Young Learners, Young Learners ve akademik sınavlar olarak üçe ayrılmaktadır. Very Young Learners sınavları adından da anlaşılacağı üzere 4-7 yaş aralığındaki öğrencilerimizi motive etmenin yanı sıra listening ve speaking becerilerini ölçmek için tasarlanmıştır. Bu sınavımızın sonunda öğrencimize başarısını temsil eden yıldızların bulunduğu bir sertifika verilmektedir. Young Learner sınavlarımızda ise öğrencilerimizin dil portfolyolarının güçlenmesi ve uluslararası sınav becerilerini kazanmaları hedeflenmektedir. Bu sınavımızın sonunda da öğrencimize dört becerideki başarılarını temsil eden yıldızların bulunduğu bir sertifika verilmektedir. Akademik sınavlarımız ise gençlerimizin eğitim yolculuğunda onlara bir ışık olması ve uluslararası arenada kendilerini gösterebilmeleri için alanında uzman ekipler tarafından hazırlanmıştır. Her bir becerinin 25 puan olduğu bu sınavlarımızda 100 puan üzerinden alınan başarı puanının bulunduğu bir sertifika verilmektedir. Sınavların sadece puanlardan ibaret olmadığını bilen International Exam Centre, her bir sınavın sonunda kişiye özel raporlama sistemi ile öğrenciye bireysel geri bildirim vererek yol haritalarını çıkarmalarında yardımcı olur. Okullarımız ile ise raporların yanı sıra Türkiye istatistikleri de paylaşılarak bu yol haritası pekiştirilir. 40 yıllık tecrübemiz ile öğrenmenin hiçbir zaman bitmeyeceğine inanan International Exam Centre, Yuppi İngilizce yarışma sınavları ile hem rekabet duygusunu hem de eğlenceyi arttırarak öğrencilerimizin sınavlara olan bakış açısını değiştirmeyi hedeflemektedir. Tüm bu konularda destek almak ve bizlere ulaşmanız işte bu kadar kolay. Detaylı bilgi için bizleri arayabilir veya e-mail yoluyla iletişime geçebilirsiniz. International Exam Centre, sınavın ve öğrenmenin olduğu her yerde.